Selam millet, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyidir. Geçtiğimiz günlerde arkadaşlar 10 Ekim tarihinde movavi 2022 çıktı. Ve tabii ki 2022'nin çıkmasından sonra birkaç tane yeni özellik geldi. Bunlar arkadaşlar yoğunluklu olarak ses kısmına geldi. Movavi galiba bu sene sese yatırım yapmış. Ve bence ses kısmı da fena olmamış. Ve ilerleyen günlerde sanırım yapay zeka da geliyor. Lafı çok uzatmadan arkadaşlar videoya geçmeden önce de kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi fazla beklemeden hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ben öncelikle aldığım paketi göstereyim. Ben arkadaşlar bir yıllık bir PC için Movavi Unlimited aldım. Peki bu neyi içeriyor? Bu arada 315 lira, 20 lira da sigorta yaptırıyorsunuz. Yani indirme sigortası tabii ki de zorunlu değil bu. İndirme sigortası da arkadaşlar sildiğinizde veya yanlışlıkla sildiğinizde çok bir fark etmez. Tekrardan indirmenizi olanak sağlıyor. 20 lira arkadaşlar, eğer böyle bir program alıyorsanız bence yaptırmanız mantıklı. Şimdi hemen buna bakalım. Movavi Unlimited almamın sebebi arkadaşlar Movavi FX Store'u da içermesi. Hatta hemen size şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar FX Store var. Bunların hepsini bir yıl boyunca tamamen olanak sağlayabiliyorum arkadaşlar. Zaten burada da görüyorsunuz 1695 lira diyor. 17 Ekim'e kadar geçerli diyor. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. Yani 17 Ekim'e kadar geçerli olduğunu genelde firmalar böyle yapar. Sonrasında ise uzatır. Ama doğru da olabilir. Tam emin değilim. Şimdi FX Store'a geçecek olursak burada arkadaşlar bir sürü efektler var. Bunların hepsine erişimim var. Bu arada Movavi FX Store ile alakalı da bir video istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. YouTube'a baktığımda çok video göremedim Movavi FX Store ile alakalı. Şimdi hemen geri dönelim. Burada arkadaşlar 10 Movavi programı var. Yani neredeyse tüm Movavi programları var. Ayrıca business yani iş için istiyorsanız da 599 lira ama ben kişisel aldığım için 315 lira. İkincisi arkadaşlar Movavi Video Suite oluyor. Bunda da arkadaşlar FX Store yok. Yalnız 10 program içeriyor. Bunu da sayfasına girip inceleyebilirsiniz. Burada da arkadaşlar en iyi değer diyor. Video Suite artı PicVerse Photo Editor. Bu da fotoğraf uygulaması arkadaşlar, adından da belli olacağı üzere. Bu da 299 lira. Bu ömür boyu yalnız. Bu da business yani iş için ise 465 TL. Sadece Movavi'yi almak istiyorsanız da arkadaşlar bir yıllık bir PC 130 lira. Ömür boyu ise arkadaşlar 180 lira. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim Movavi'ye. Şunu aşağı alalım ve Movavi'yi açalım arkadaşlar. Ben buraya hemen örnek adlı videomu atıyorum. Hemen işleme kısmına koyalım arkadaşlar. İlk gelen özellik arkadaşlar, ilk göze çarpan özellik şuradaki ses barı. Bunun üstüne bir kere tıklayınca arkadaşlar buraya bir bar açılıyor. Left ve right olmak üzere, yani sağ ve sol olmak üzere. Burada arkadaşlar oynattığımızda gördüğünüz gibi buradaki bar sıçrıyor veya artıyor, pardon yanlış söylediysem.
Için telefondan.
Buradaki Premiere'e benziyor biraz. Yalnız bunun büyüklüğü falan ayarlanmıyor. Yani bu sabit kalıyor. Bu gerçekten güzel olmuş. Ses seviyesini nereye kadar çıkartacağımızı belirleyebileceğiz artık. Şimdi hemen 4 kutucuğa basıyoruz. Yani tüm araçlara basıyoruz. Buradan sese geliyoruz. Buradan arkadaşlar yeni Yeni gelenler otomatik ses düzeltme, kompresör, gürültü geçidi ve ses efektlerinden bazıları. İlk olarak otomatik ses düzenlemeye geliyorum ve videomu seçiyorum. Burada 3 seçenek var arkadaşlar. Burada gelişmiş ses kaydı. Bunu genellikle her sese basabilirsiniz. Üstüne bir kere basarsanız uygulanıyor. Sonra buradan yıldıza basarsanız arkadaşlar buradan ayarlama var. Şu oka basarsanız aşağı doğru birkaç sekme açılacaktır ve burada ayarlama var. Burada parazit kaldırma var. Parazit kaldırmayı otomatik olarak atıyor. Yani parazit kaldırma da bu arada ekstra bir özellik. Yani şöyle ekstra. Şuradan ses düzenlemeye geliyorum ve buradan parazit kaldırma. Yani bunu buradan otomatik ses düzenlemeden gelişmiş ses ayarı atarsanız bu hepsini karıştırarak güzel bir ses oluşturmaya çalışıyor. Buradan hemen gelişmişe basalım. Buradan equalizer var. Equalizer istiyorsanız kalsın, istemiyorsanız da devre dışı bırakabilirsiniz. Kompresör ise arkadaşlar sesi belli bir noktada tutuyor. Onu da zaten biraz sonra bahsedeceğim. Kompresör de yeni gelen özelliklerden bir tanesi. Buradan da boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Yani ne kadar yoğun olsun, ne kadar az olsun. Şimdi arkadaşlar ben bunu iptal ediyorum ve geliyoruz ses düzenlemeden ses efektlerine. Ses efektlerinden de arkadaşlar burada birkaç tanesi yeni geldi. Zaten birkaçı vardı. Buradan ama benim beğendiğim titreşim var. Hemen şöyle atıp dinleyelim. Bunu troll videolarınızda da yapabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer özelliğe arkadaşlar. Gürültü geçidi. Hemen videoda tıklayalım, burası açılsın. Gürültü geçidi ne olacak derseniz arka plandaki sesleri biraz azaltıyor. Örneğin klima sesi falan. Ve ses boşluklarında hiç ses çıkarmayacak şekilde ayarlıyor. Örneğin şöyle uygulayalım. Uygulamadan önce göstereyim be. Yani dinletin.
Arka plan blurlamayı göstereceğim. Yani arka plan
Şu anda kısa bir süre dinlediniz. Hemen uygulaya basıyorum.
blurlamayı göstereceğim. Yani arka plan bulanıklaştırmayı.
Bu şekilde arkadaşlar, şu anda bunun için çok güzel bir video bulamadım. Yalnız YouTube'a yazarak daha detaylı araştırabilirsiniz. Bu arada Türkçesi çıkmıyor. Noise Gate diye yazabilirsiniz. Ben de zaten YouTube'da izleyerek nasıl bir özellik olduğunu öğrendim. Bu arada da burada bilmeniz gereken arkadaşlar eşik değeri. Eşik değeri de örneğin 0 yapalım. Burada çok az çıkıyor. Şimdi fullleyelim.
Şu anda da benim arka planım
Böyle de çok fazla çıkıyor. Bunu arkadaşlar yani tabii ki de fulllemeyin veya çok az yapmayın. Burada tam ortalamaya getirin. Yani örneğin 18.7 idi standardı. Az kalıyorsa bunu 20-25 civarı yapabilirsiniz veya sesinize göre ayarlayın. Fazla kalıyorsa da bunu azaltabilirsiniz. Onun dışında diğerlerini bilmenize çok gerek yok. Çok da işe yaramıyor açıkçası. Tabii ki ortalama bir montajda, profesyonel bir montajda tabii ki de her biri çok işe yarıyor. Yalnız ben şu anda o kadar profesyonelini göstermeyeceğim. Şimdi arkadaşlar son yeni özelliğimiz kompresör. Kompresörde de arkadaşlar bu barı göstereyim, ses barını. Burada arkadaşlar normal bir değerde ses -10 ile -5 arasında kalması gerekiyor. Yalnız bazen bunun çok üstüne veya çok altına düşebiliyor sesler. Kompresör de tam olarak bunu dengelemeyi sağlıyor. Bunu da en iyi şöyle anlayabilirsiniz. Şimdi bunu çift tıklayayım. Ses seviyesini buradan 200 yapayım arkadaşlar. Şimdi geri gelelim. Şimdi sağa odaklanarak dinleyin arkadaşlar.
Burada gördüğünüz gibi bayağı bir geçiyor ve kötü bir ses oluşuyor.
Arka plan blurlamayı göstereceğim.
Şimdi kompresörü uygulaya basarsak bakalım nasıl olacak.
Yani arka plan bulanıklaştırmayı.
Gördüğünüz gibi daha bir stabil ses tutuyor. Daha demin şuralara kadar falan geliyordu. Şimdi daha da stabil oldu. Özür dilerim. Gerçekten bu yıl gelen en iyi özelliklerden biri diyebilirim. Şimdi üstüne bir kere daha tıklayalım. Buradan da detay ayarları arkadaşlar yine eşik değeri oluyor. Diğerlerini çok yapmanıza gerek yok. Eşik değerinde daha demin dediğim gibi ses çoksa sağ tarafa, ses azsa sol tarafa doğru çekebilirsiniz. Fakat bu değeri çok daha fazla kaçırmayın. Evet arkadaşlar, geldik bir videonun sonuna. 2022'de gelen özellikler genel olarak ses üzerine. Umarım sene içinde yapacağı güncellemelerle de daha fazla özellik getirirler ve yapay zeka da gelecek diye biliyorum yıl içinde. O da umarım gelir. Ve başta söylediğim gibi Movavi Effect Store ile alakalı bir video istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu bitirmeden de arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki video gelene kadar şimdilik görüşmek üzere.